Nedir tam olarak Brain Gym?
Brain Gym doksan ülkede elli dile çevrilmiş bir teknik.
Teknik.
Bir öğrencinin sabah bunu yaparak evden ayrılması veya sınıfına geldi, orada bunu yaparak güne başlaması çok ciddi farklar yaratıyor. Eğer ki ben kafamda iyiysem, duygularımda iyiysem ve bedenimde iyiysem aslında bilişsel fonksiyonlarımı geliştirme şansım oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Nedir bilişsel fonksiyonlar? Öğrenme, yazma, okuma, dinleme, görme, anlamlandırma, muhakeme etme, organize olma, konsantre olma, odaklanma, bütün bunları rahatlıkla geliştirebiliyorum. Ve bir sonsuzluk işareti çiziyorum.
Hı hı.
Bu sonsuzluk işaretini çizerken gözlerimle de bunu takip ediyorum. Ve sonra iki parmağımı alıp kollarım gergin ve bunu bu sefer iki parmakla yapıyorum. Yine baş ve orta parmağımla o noktaları tutuyorum. O varken yine bir yatay çizgi takip ediyorum gözlerimle. Bu dörtlüyle güne başlamak inanın ki çok büyük fark yaratacak.
Sevgili dostlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine konuğum Kezban Özgür Bektaş, kinesiyoloji eğitmeni ve yazar. Kezban Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün Brain Gym diye bir teknik var, ondan bahsedeceksiniz bize. Ben ilk kez duyuyorum açıkçası. Özellikle çocukların tam da okula başladığı dönemde bence velilerin, ebeveynlerin çok dikkatini çekecek bir tekniktir bu. Nedir tam olarak Brain Gym?
Brain Gym, e, kinesyolojinin bir alt dalı. Daha önce sizinle e, kinesyolojiyi konuşmuştuk. Kinesyolojinin alt dalı e, eğitim kinesyolojisi. E, Paul Dennison tarafından geliştirilmiş bir teknik. Paul Dennison da kendisi çocukluğunda öğrenme güçlüğü ve okuma güçlüğü çeken bir birey ve aynı zamanda gözleri çok ileri derecede miyop olan e, birisi.
Hı hı.
E, Zamanında optometrist deniyor. Onlar e, optometristlerle yaptığı çalışmalar sırasında gözleriyle yaptığı hareketlerin kendi okuma sistemine katkıda bulunduğunu fark ediyor ve sonrasında kendisi eğitmen olarak aldığı eğitime kinesyolojiyi de ekliyor ve e, doğalımızda olan refleksleri işin içine katarak bir sistem geliştiriyor.
Hı hı.
Bunun adı da Brain Gym. Ve e, Paul Dennison şöyle söylüyor: öğrenme zorluğu diye bir şey yoktur diyor. Öğrenmek için hareket edersek bizler ve çocuklarımız için arzuladığımız sağlıklı, başarılı ve zekayı kullanabildiğimiz bir gelecek mümkün diyor.
Hı hı. Ay, çok ciddi bir sıkıntı ama hani bu tarz sorun yaşayan çok fazla ebeveyn var ve bunu kendine dert eden.
Paul Dennison kendi göz hareketlerinden yola çıkmış ama sonrasında yine e, işin içinde kinesyoloji olunca e, bedendeki akupresür noktaları var, işin içerisinde e, meridyen bilgisi var.
Hı hı.
Bütün bunlarla e, harmanlayarak yirmi altı hareket belirliyor ve bu hareketler aslında üç ana gruba ayrılıyor.
Hı hı.
Bir, e, şimdi bu, şunu da söylemem gerekiyor. E, terminoloji Türkçe yok bu alanda.
Hı hı.
Dolayısıyla bazı şeyleri ifade ederken böyle biraz komik geliyor. E, o yüzden onu da söyleme ihtiyacı duydum.
Hı hı.
E, eğer ki ben kafamda iyiysem, duygularımda iyiysem ve bedenimde iyiysem aslında bilişsel fonksiyonlarımı geliştirme şansım oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nedir bilişsel fonksiyonlar? Öğrenme, yazma, okuma, dinleme, görme, anlamlandırma, muhakeme etme, organize olma, konsantre olma, odaklanma, bütün bunları rahatlıkla geliştirebiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla göz hareketleri dediniz, sadece göz hareketleri değil, tüm bedeni kullandığımız hareketlerden oluşuyor.
Hı hı.
Ama e, bir göz hareketi gösterebiliriz.
Evet, çok güzel olur.
E, e,
Somut olarak da göstermiş oluruz aslında izleyenlere.
şimdi dedim ya, e, kafamda iyiysem, duygularımda iyiysem ve bedenimde iyiysem ve aslında bu üçü de bedenimin e, başka e, e, yönlerine temas ediyor.
Hı hı.
Yani kafamda iyiysem ben bedenimin ortasından bir çizgi çekin, sağ ve solda dengeli olmaya başlıyorum. Eğer kalbimde, duygularımda iyiysem bedenimin aşağısında ve yukarısında dengeli oluyorum.
Hı hı.
Eğer e, bedenimin e, bedenimde iyiysem öne ve arkaya doğru iyi oluyorum.
Hı hı.
Bunların hepsi başka yerlere temas ediyor.
Hı.
Artık eğitimin konusu oluyor.
Hı hı.
Ama bunu bilmek yeterli. Şimdi yapacağımız göz hareketi ise bizim sağ ve sol beynimizi e, dengeli kullanmaya yarıyor. Bunun için e, işaret parmağımı uzatıyorum ve bir sonsuzluk işareti çiziyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu sonsuzluk işaretini çizerken gözlerimle de bunu takip ediyorum.
Ben tersten çizdim galiba. <laughs>
Ee, yükselen diyoruz. Yükselen bir sonsuzluk işareti çizmek, yani yukarı doğru hareketle daha e, bizde yine olumlu şeyleri çağrıştırıyor.
Yukarı doğru. Tamam.
Sonra el değiştiriyorum.
Evet.
Aynı şeyi diğer parmağımla yapıyorum.
Sonsuzluk hareketi dediğimiz hani sekiz, ya, yatay sekiz, her, yani bilmeyenler varsa buradan da öyle söylemiş olalım.
Yatay sekiz. Evet. Ve sonra iki parmağımı alıp kollarım gergin ve bunu bu sefer iki parmakla yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi bunu yaptığımızda aslında el ve göz koordinasyonumu da sağlamış oluyorum. Ee, mesela çocuklar bazen, çocuklar değil aslında hepimiz için artık geçerli.
Hı hı.
Şimdi
Yetişkinler de yapabilir bunları tabii. <laughs> Doğru.
aynen, bu arada onu da ekleyelim hemen. Ee, Brain Gym doksan ülkede elli dile çevrilmiş bir teknik.
Teknik. Hı hı.
Ve sadece çocuklar değil, e, Yani hayatın içinde yer alan herkesin kullanabileceği bir teknik.
Herkes. Hı hı.
E, dolayısıyla bunu yaptığımızda el ve göz koordinasyonumu da sağlamış oluyorum. Hani çocuk tahtaya bakıyor, önüne yazıyor, tahtaya bakıyor. Bir yandan sonra o koordinasyon kaybolmaya başlıyor.
Hı hı.
Bunu yaptığımızda bu koordinasyonu da sağlamış oluyoruz.
Hı hı.
Bu yirmi altı hareketi belki aklımızda tutma e, imkanımız olmayabilir.
Hı hı.
Fakat Brain Gym'in bir dörtlü hareketi var ki e, çok da basit yine dört hareket. Sadece bunu bilmek ve e, diyelim ki öğrenciysek e, bir öğrencinin sabah bunu yaparak evden ayrılması veya sınıfına geldi orada bunu yaparak güne başlaması çok ciddi farklar yaratıyor e, öğrencilerin hayatında.
Hı hı. Aslında bunu ikinci, ikincisi.
İkinci harekette e, B yirmi yedi dediğimiz noktalar var. Köprücük kemiğimizden aşağı indiğimizde elimize gelen boşluklar. Şu iki parmağı, yani baş parmağımla ve orta parmağımla o noktalara hafifçe masaj yaparken diğer elimde göbek deliğimin üzerinde.
Hı hı.
Bunları ovuyorum ve gözümle de düz yatay bir çizgi takip ediyor gibiyim. Şu an gözüm atlıyor olabilir çünkü ışıklar var.
Hı hı.
Ee, ve sonra elimi değiştiriyorum. Diğer elimi göbek deliğimin üstüne koyuyorum ve e, yine baş ve orta parmağımla o noktaları tutuyorum. O varken yine bir yatay çizgi takip ediyorum gözlerimle. İkincisi de bu.
Hı hı.
Ee, üçüncü yapacağımız şey e, çaprazlama. Çaprazlamayı da dirseğimle ayaktayken yapıyoruz tabii bunu. Dirseğimle dizimi birbirine yakınlaştırarak veya birbirine değdirerek yapıyorum. Bir on iki tekrar yapmak yeterli olacaktır.
Yeterli oluyor. Hı hı.
Sonuncu harekette ayaklarımı yine ayaktayken yapıyorum bunu. Ayaklarımı birbirinin üzerinden aşırıyorum. Ellerimi de bileklerimden üst üste koyup çevirip ters döndürüyorum ve kalbimin üzerine koyuyorum. Gözlerim kapalı, dilim de damağa yaslı. Bu şekilde gözlerim kapalı duruyorum. Birkaç nefes alıp veriyorum bu pozisyondayken. O nefeslerimi alıp verdikten sonra ellerimi çözüyorum, ayaklarımı da çözüyorum. Ellerimi piramit gibi yapıyorum. Bir, bütün parmak uçlarını birbirine değdirip karnımın ya da göbek deliğimin önünde bir piramit yapıyorum. Burada da birkaç nefes alıp veriyorum.
Hı hı.
Aslında dört hareket yapmış olduk. Ee, teferruatlı anlattık ama sonuçta çok basit ve bir dakikadan fazla zaman almayan şeyler bunlar.
Hı hı.
Her birinin açılımı var. Neden bunu yaptığımıza dair eğitimlerde bunların e, nasıl işlediğini anlatıyoruz.
Hı hı.
E, testlerini yapıyoruz. Kişi deneyimlemiş ve m, zihnini ikna etmiş oluyor bir noktada. E, bu dörtlüyü yapıp güne başlarlarsa, yani su içmek, e, beyin noktaları deniyor. Beyin noktalarını ovdum, bir elim göbeğimde ovdum, elimi değiştirdim ve gözümle bir sabit çizgi çizdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, çaprazlama yaptım.
Ve ayaklarımı çaprazladım. Ellerimi ters kavuşturup durdum. Ve sonrasında bir piramit yaptım. Bu dörtlüyle güne başlamak inanın ki çok büyük fark yaratacaktır.
Gerçekten de yani bir iki dakikayı alabilecek hareketler ama e, ciddi anlamda fark yaratacaktır.
Evet.
Okullarda gerçekten çok ciddi söylüyorum, yani bir dakika öğretmenler değil mi buna ayırsa ki yaptıkça da zaten her gün e, hı-, daha hızlı şekilde yapmaya başlayacaklar. Dolayısıyla hızlıca yapılıp bitecek, daha farklı başlayacaklar güne, daha verimli bir şekilde. Peki bahsettiğimiz Brain Gym eğitimini sizden almak isteyenler, e, nereye başvuruyorlar, nereden, e, bulabilirler sizi?
Ee, Instagram'da bana ulaşabilirler. Kezban Özgür Bektaş olarak e, ismim, e, Instagram ismim de o şekilde.
Hı hı.
Oradan bana ulaşabilirler. E, belirli tarihlerde e, eğitimler var. E, şu an e, Anadolu yakasında, İstanbul Anadolu yakasında Umayla Yaşam Merkezi'nde yapıyorum tüm çalışmalarımı. Umayla Yaşam'a da ulaşabilirler. Her ikisi de olabilir, bana veya oraya.
Hı hı. Peki yurt dışından, şimdi bizi dünyanın her yerinden izliyorlar. Yurt dışından bu eğitimi almak isteyenler olursa online'da oldu mu ya da olacak mı? O tarz imkan da var mı?
Ee, evde kaldığımız dönemlerde online yaptım bu çalışmayı. E, fakat ben e, tatmin olmadım yaptığım şeyden.
Hı hı.
Yan yana olmak, o hareketleri paylaşmak e, bana bana da daha iyi geldi. O yüzden şimdi yüz yüze.
Hı hı.
E, yurt dışında zaten bunun eğitimleri bolca var.
Hı hı. Hı hı.
E, ben de bir yurt dışı kaynaklı buraya misafir ettiğimiz e, bir, bir dönem merkezim vardı. E, Fransa'dan davet ettiğimiz Thierry Noan'dan aldım eğitimimi.
Hı hı.
Aslında dört günlük, benim aldığım eğitim dört günlük bir eğitimdi ve sabah dokuzdan akşam altıya yediye kadar süren bir eğitimdi. Fakat şu an benim verdiğim atölye çalışması gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü daha evvel uzun süreli eğitimler açtım ama ona zaman ayırma kısmında birazcık kişilerin tereddütleri olduğunu görünce sıkıştırılmış bir program yapıp bunu bir atölye çalışması haline getirdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ve böyle e, böyle sunuyorum şu anda.
Pratik bir şekilde o zaman sizden atölye çalışması şeklinde de alıp hayatlarına uygulayabilir insanlar.
Evet. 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 Tüme, tümden gelimle bir atölye çalışması yapıyoruz.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.